Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Evet, şimdi sevgili izleyicilerimiz şöyle salatamızı yetiştireceğiz.
Salatamızı yetiştirelim.
Salatamızı şöyle bir ne yapıyoruz? Size şöyle pratik sevgili izleyicilerimize şöyle kırmızı lahanayı anlatalım. Şimdi kırmızı lahana hakikaten doğru kullandığında çok güzel sevgili izleyicilerimiz. Harika bir tadı olan, çok güzel bir lezzeti olan bir salata çeşidimiz. Şöyle ne yaparsınız? Güzelce bir kırmızı lahanayı alın. Şöyle gördüğünüz gibi güzelce bir doğrayın. Güzelce doğradıktan sonra sevgili izleyicilerimiz, şimdi geniş bir kabın içine aldık. Geniş bir kabın içine aldıktan sonra şimdi buna ben işlem yapacağım. Siz de dikkatli bir şekilde izlerseniz çok güzel bir kırmızı lahana elde etmiş olacaksınız. Şimdi hazırladığınız salatanızı gördüğünüz gibi güzelce lahananızı, kırmızı lahananızı doğradınız. Şöyle üzerine sevgili izleyicilerimiz iki veya da üç çay kaşığı kadar bir tuzunuzu koyun. Tuzunuzu koyduktan sonra şöyle güzelce bir ovalayın sevgili izleyicilerimiz. Ovalayın şöyle güzelce bir ovaladıkça o çok güzel bir renk verecek, çok güzel bir görüntü verecek. Şöyle devam ediyoruz sevgili izleyicilerimiz şöyle ovalamaya. O tuz ne yapacak? O salatanın sevgili izleyicilerimiz güzelce hem yumuşamasını hem de renk bırakmasını sağlayacak. Onun için siz tuzla güzelce bir şöyle bir ovalayın sevgili izleyicilerimiz. Bugünkü biliyorsunuz biz her gün size pratik salata bölümümüzde farklı farklı salatalar yaptık. Bugün de güzel dört çeşit yemek hazırladık. Ama yine dedik ki yanında ne olsun? Bir güzel bir salatamız tekrardan olsun. Şimdi güzelce malzemelerimizi kullandıktan sonra sevgili izleyicilerimiz ben şöyle sadece limon suyu ve sirke gördüğünüz gibi şöyle üzerine döküyorsunuz. Ve yavaş yavaş zaten şimdi kameramıza göstereceğim sevgili izleyicilerimiz. Limon suyu döktükten sonra o yavaş yavaş ne yapıyor? Rengini bırakıyor. Şöyle bir tane bardak alabilir miyim Ayşegül Hanım sizden rica etsem? İzleyicilerimiz görsün diye. Şöyle sevgili izleyicilerimiz şöyle bir görün. Çay bardağı nesinden? Şöyle nasıl bir renk aldığını şöyle bir size gösterelim. Böyle güzel bir renk veriyor. Ve tekrardan üzerine hafif biraz şöyle sirke. Şimdi siz bunu hazırladığınız zaman çok az bir şey de sevgili izleyicilerimiz su kullanabilirsiniz. Bunu bu şekilde ama üzerine limon suyu, sirke geçsin. Bunu bir hafta veya da on gün böyle dolaba koyup tüketebilirsiniz. Kesinlikle hiçbir şey olmuyor. Dolapta saklayabilirsiniz.
Şöyle güzelce sevgili izleyicilerimiz hazırladıktan sonra şöyle suyunu süzelim. Suyunu süzdükten sonra şöyle birazını alalım. Şöyle gördüğünüz gibi tabağımızın şöyle kenarına gelecek şekilde koyalım. Ve şurada bizim biraz hafif yoğurdumuz vardı. Tekrar yoğurdu şöyle içine ilave yapalım. Şimdi böyle yoğurtlu da yaptığımız zaman ne diyoruz? Pembe sultan diye tabir ettiğimiz pembe sultan oluyor. Güzelce bir şekilde şöyle sevgili izleyicilerimiz. Şöyle alalım. Orta kısma gelecek şekilde şöyle koyalım. Evet. Şöyle ortalık ister istemez biraz dağınık oldu. Şimdi bunları hazırladıktan sonra zamanımız da kısıtlı olduğu için ben şimdi diğer uygulamaları da hemen size anlatacağım sevgili izleyicilerimiz. Şöyle biraz nane getirmiştim sevgili izleyicilerimiz. Şöyle bir tutam nane alalım. Bugünkü pratik salata bölümümüzde şöyle nanemizden biraz alalım. Şöyle gördüğünüz gibi kenarlarına gelecek şekilde şöyle bir koyalım. Evet. Size yine bugünkü güzel bir pratik salata bölümümüze tekrardan şuradan iki tane domates alacağız. Şöyle bir temizleyelim domatesimizi. Şöyle güzelce bir temizledikten sonra şöyle domateslerimizi güzelce bir şekilde doğrayalım. Şöyle ara boşluklarına gelecek şekilde şöyle bir dökelim sevgili izleyiciler domatesimizi. Gördüğünüz gibi şöyle elimizi hazırladıktan sonra sevgili izleyicilerimiz, şimdi bir tane limonumuz vardı bizim. Onu da şöyle güzelce bir şekilde karpuz dilimi şeklinde bir doğrayalım. Şöyle güzelce kenarlarına gelecek şekilde şöyle koyalım. Diğerini de şöyle yarım ay şeklinde Bir kestikten sonra onu da şöyle kenarlarına resim yapar gibi şöyle hem biliyorsunuz hem göze hem damağa hitap etsin diye şöyle biraz da kullanabilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Ve güzelce malzememizi koyduktan sonra şöyle bir tane sadece taze nanemizden de şöyle kenarlarına gelecek şekilde koyduktan sonra çok hafif şöyle rokamızın üzerine biraz limon suyumuzdan az bir şey, fazla olmayacak şekilde şöyle hafif sevgili, sevgili izleyicilerimiz, güzel bir günün sonuna geldik.
Evet, yeterli galiba çünkü.
Aslında hiç bitmesini istemediğimiz ama her gün sizin böyle sizlerle beraber buluştuğumuzda ayrı bir mutlu oluyoruz.